dört bin kişiyi içine alabilecek kadar büyük gizli bir yeraltı şehri hayal edin, ama nükleer savaş fısıltılarıyla dolmak yerine, şimdi tamamen beklenmedik bir şeyle damlıyor: yağmur. Evet, bir zamanlar Britanya'nın en gizli soğuk savaş sığınağı olan Burlington Sığınağı, artık eski bir bodrum katı gibi tavan sızıntılarıyla savaşıyor. Ama inanın bana, bu sığınağın hikayesi kesinlikle sıkıcı değil. Bugün, İngiltere'nin Corsham bölgesindeki gizemli Burlington Sığınağı dünyasına dalıyoruz. Bir zamanlar nükleer kıyamet sırasında Britanya'nın son hayatta kalma hattı olarak tasarlanan bu yer, artık oldukça gösterişsiz bir sorunla karşı karşıya: tavandan damlayan su. Hadi bakalım, nasıl oldu da bir hayatta kalma kalesi dünyanın en pahalı, tesisat sorunlu adam mağarasına dönüştü? Peki Burlington Sığınağı tam olarak nedir? Şöyle düşünün, iki yüz kırk dönümlük yeraltı tünelleri, nükleer saldırı sırasında başbakanı, hükümet çalışanlarını ve hatta kraliyet ailesini barındırabilecek büyüklükte. bin dokuz yüz ellilerde inşa edildi, bu sıradan bir sığınak değildi. Kendi demiryolu, hastanesi, mutfakları, ofisleri ve hatta ülkeyi yeraltından işletebilecek bir telefon santrali vardı. Yani insanlara yönelik Britanya'nın yedek sabit diski gibi düşünün. Ama işin ilginç tarafı, o kadar gizliydi ki, yerel halkın haberi bile yoktu. Onlar sadece Savunma Bakanlığı'nın taş depoladığını sanıyordu. Bu sırada ayaklarının altında koca bir gölge şehir hazır bekliyordu. Sonra ortaya çıktı, Soğuk Savaş bitince sığınak gizliliği kaldırıldı. Gazeteciler ve tarihçiler içeri adım attıklarında James Bond tarzı teknoloji bekliyordu ama bunun yerine nemli duvarlar, dökülen boyalar ve evet, sızıntılarla karşılaştılar. Yağmur, Soğuk Savaş mühendisliğinin taç mücevherine sızmayı başarmıştı. Neredeyse şiir gibi değil mi? Nükleer savaşa dayanacak şekilde inşa edilmişti ama sıradan Britanya havasına karşı su geçirmez olamamıştı. Doğa anayı neredeyse duyabiliyorsunuz, Sovyetleri boş verin, biraz çiseleme alın. Bugün Burlington Sığınağı bir kalıntı olarak ayakta, Soğuk Savaş paranoyasının, insan dehasının ve bazen yağmurun nükleer bombadan daha zor yenildiğinin bir hatırlatıcısı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Britanya bu yeraltı şehrini restore etmek için milyonlar harcamalı mı, yoksa dünyanın en efsanevi sızdıran bodrumu olarak kalmalı mı? Yorumlara bırakın, düşüncelerinizi duymayı çok isterim. Ve hey, tarihin en garip sığınaklarından birine yaptığımız bu yolculuğu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve zil simgesini açmayı unutmayın, çünkü bir sonraki inanılmaz hikayeyi kaçırmak istemezsiniz. Bana güvenin, tarih sandığınızdan çok daha garip.